Elleri de aynı. Kral.
Hayırlı uğurlu olsun. Thank you very much. Şekerlik şeker konusuna gideceğiz. Evet erkekler gelin buraya ayrılın. Kızlar diğer işler kızlarda. Kızlar kostüm işi sizde, tamam mı?
yirmi iki tane on yedi tane olması lazım.
Hayır, ne yapayım, buradan geldim kalkmaz. Hepsi alındı, hepsi alındı. Bir şekilde ben bir tek
Afiyet olsun.
Karışık değil mi? Aynen. Evet. Bir sor.
Güzel mi galiba? Çok güzel.
Osmanlı kültüründe Türk kahvesinin çok büyük bir önemi var. Hatta Türk kahvesinin Türk kahvesi olması, biliyorsunuz kahve çekirdekleri öğütüldükten, öğütüldükten sonra kahvenin belli bir pişme ve belli bir aroma alma hali var. Bunu e, Türk damak lezzetine uygun haline biz Türk kahvesi diyoruz aslında. on altıncı yüzyıl ortalarından itibaren Osmanlı kültürüne e, giriyor kahve ve çok seviliyor. Özellikle tarikat çevreleri tarafından müritlerin daha çok uyanık kalabilmeleri ve daha çok zikir çekebilmeleri için tükettikleri bir içecek. Daha sonrasında halk tarafından da kahve yine çok seviliyor ve vazgeçilmez bir içecek haline geliyor. Ee, kahvehanelerle birlikte de kahvenin halk etrafında yayıldığını görebiliyoruz. Ee, bu kadar e, insanlara keyif vermesi ve insanları bu derece uyanık, zinde tutabilmesi sebebiyle e, biraz kafalarda soru işareti olabiliyor ve ilk kez Kanuni Sultan Süleyman e, döneminde kahve bir süreliğine yasaklanıyor. Daha sonrasında tekrar halkın yoğun ilgisi sebebiyle e, Kahve, e, halk tarafından yeniden tüketilmeye başlıyor. Dediğim gibi vazgeçilemeyecek bir içecek. Günümüzde e, çayı çok fazla tüketiyoruz. Türk kültüründe e, çayın e, şu anda vazgeçilmez bir yeri var. Türk kahvesinin de hala öyle. Ama e, çayın tüketimi yirminci yüzyılın başlarında, bu denli yoğun tüketimi yirminci yüzyılın başlarında oluyor. Daha öncesinde e, şu an günümüzde tükettiğimiz çay kadar kahvenin tüketimi sağlanıyor. Osmanlı döneminde kullanılan e, pek çok farklı eşya gibi e, fincanların da farklı özellikleri vardı. Halk tarafından kullanılan porselenler genelde Kütahya çinileriydi. Fakat saray ve çevresi tarafından genellikle Çin'den gelen Çin porselenleri, Fafuri dediğimiz porselenler kullanılmakta. Halk tarafından yine e, Çini, Kütahya çinisi haricinde e, seramikten, camdan ve farklı e, kahveyi servis edebilecekleri farklı objeler de kullanılmaktaydı.